Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi manyak bir videoyla beraberiz. Ne yapıyoruz? Elmas hapishanelerine giriyoruz ve yanımda kimler var? Berca'yla Kedi Çocuk var. Hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? İyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz. Sen nasılsın bakalım?
İyiyim, süper, çok güzel.
Bir de yanımızda Kedi Çocuk var. Kedi Çocuk ne yapıyorsun?
Aa, iyiyim Enes amca, sen ne yapıyorsun be? Nerelerdesin ya? Bu bebek Sonic nerede?
Ben de sana tam onu soracaktım. Nerede?
Aha arkana bak.
Aha lan!
Aa, geliyor geliyor.
Oğlum selamun aleyküm lan. Eşeğimle birlikte geldim. Ay, aa. Enes amca ne yapıyorsunuz la? La oğlum eşeğime vurma la.
Lan eşeğine vuruyor.
<laughs> La oğlum senin kafanı kıyayım ha bak. Adam ol lan.
<laughs> Durun durun. Yapmayın.
Eşek öldü la.
Hayır ya. Eşek öldü.
La oğlum sen benim eşeğimi öldürdün, ben de senin kafanı öldür.
Ana.
Ezmezsem var ya. Sen bittin oğlum kedi çocuk. Ha bana ne bana ne bana ne, al sana. Hayır anne.
<chuckles>
Lan ne yaptın lan?
Enes amca onu dövdüm, biraz tokatladım.
<laughs> Ya of ya. Arkadaşlar biz daha gördüğünüz gibi arkadaşlar burada güzel hapishaneler var. Onlara gireceğiz. Burada Elsa var. Elsa var arkadaşlar. Sonra karton kedi var.
Enes amca geldi bu. Oğlum ay la seni kafaya. Aha böyle öldüğüm oğlum aslanım adam olun la, sizi döveyim ha.
Lan biz ne yaptık?
Biz bir şey yapmadık.
He öyle gaza geldim, sıkıntı yok sıkıntı yok.
<laughs> Allah'ım ya. Arkadaşlar bir de sandık var. Bu sandığı bir açacağım şöyle. Eyvah, yanlış bir şey yaptım galiba.
Ana.
He tam yapmamışım ya. Buradaymış sandık. Korktum bir anda. Aha bloklar çıktı. Bir tane de kazma çıktı. Durun geliyorum yukarıya. Gelemiyorum bir dakika. Ha şimdi geliyor. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Şöyle farklı farklı bloklar çıktı arkadaşlar. Kırmızı, sarı, sonra siyah, sonra mavi bloklar çıktı.
Aa, çok güzel, rengarenk.
Bunları da böyle koyalım. Şöyle arkadaşlar burada kazmayla açacağız.
Yeşil yok mu yeşil?
Yeşil yok ya. Yeşil yok.
Ya of.
Onu yemiş bebek Sonic.
Oh mis gibi de var ya.
Ya bebek Sonic her şeyi yiyorsun ya.
La ben yemedim ya, kedi çocuk yedi.
Ya yeter artık, her şeyi yiyorsun ya.
Evet evet. Evet arkadaşlar, bebek Sonic yedi. Enes amca bak burada ne yazıyor.
Göbeğin kocaman oldu.
Onu beni kır diyor. Tamam kıralım. Kırdım. Oo! Bu ne lan?
Ana Enes amca patlatsana bir.
Patlatayım mı? Emin misin?
Bir patlat bakalım görelim aslanım.
Patlatmayayım bence de. Lan ne yapıyorsun? Dur yapma.
Anne ne oluyor la? Kıydıkça fazlalaşıyor.
Ay.
Ha, evet kırdıkça fazlalaşıyor. Vurmayın. Vurdukça fazlalaşıyor. Yapma yapma yapma. Yapma.
Ay.
Hayır ya.
Bir sürü oldu.
Bu patlar. Aa, aa. Sakın sakın burada yürümeyin. Sakın. Hayır geçme oraya. Geçme geçme geçme. Sakın geçme oraya.
Ay tamam tamam, geçmiyorum.
Oraya geçme. Ne yapacağız biz bunları ya? He?
Anne ne yapacağız Enes amca? Enes amca bu çok büyüdü.
Evet. Çok fazla büyüttünüz. Basma oraya basma. Orası patlatır.
Nasıl gidecek peki?
Bilmiyorum.
Kırdıkça daha da çok çoğalıyor.
Bilmiyorum ya. Gelin biz Elsa'lara girelim en iyisi.
Ne yapacağız ya?
Lan ne yapıyorsun köylü?
Selamünaleyküm abi. Toka lazım mı toka? Sonra kahve. Aa.
Lan niye öldürdünüz köylüyü? Yazık ya. Neyse durun kıralım, içeriye girelim hadi bakalım şöyle. Sizde kız şey var mı, kılıç?
Aa, tabii var Enes amca.
Bende var.
Şimdi ben bunları döveyim. Aa Elsa'lar var.
Lan vursanıza, Elsa'lar var. Vurun lan şunlara. Aa buradalar. Aa sen misin?
Ay bir sürü. Ay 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 düştüm.
Ay ne oluyor? Ne oluyor? Şunlara vur şur.
Düştüm.
Ne bu ya? Sizi bir güzel ödeyeceğiz şimdi.
Aa sen kimi öldürüyorsun lan? Şuna da vur bebek Sonic.
Anne.
Ne oldu lan? Aa tuzak varmış. İyi ben düşmedim. Bunlar enayiler düştü.
Oğlum sensin lan Enes amca. Sen var ya adam değilsin la.
Bana ne, sizsiniz enayi. Ben buradan şöyle nasıl geçeceğiz lan buradan? Ana buradan nasıl geçeceğiz? Buradan şöyle, he böyleymiş. Gel lan buraya. Allah sana.
He ne bu ya?
Aa hop şöyle geçtim.
Gel buraya. Ben kötü Elsa'yım.
Sen de öl.
Ha belli oluyor ama erkek olanı Esin herhalde. Durun geçmeyin buraya, buraya geçmeyin, sakın geçmeyin.
Ay.
Hop. Zehir veriyor. Durun dikkat edin.
Anne nereden gideceğiz de?
Aa, buradan vurulmuyor. Berca şuradan geç bakayım. He oradan vur bakayım.
Heh, şuradan vuruluyor.
Tamam. Şuna da şuradan vuruluyor mu?
Gel buraya gel, öleceksin, gel buraya.
He vurdum. Vurdum valla.
Kaçışınız yok.
Şunu da öldür, şunu da öldür Berca.
Böyle ölürsün. Sen de öl, sen de öl, sen de öl.
Valla öldür onu da. Oh ben de şöyle geçeyim.
Hadi, hadi.
Ah ne oluyor lan? Ah bana vurmayın durun.
Ya ölmüyor bu.
Ah durun ben şunu öldüreceğim. He öldürdüm tamam.
Heh, öldü.
Enes amca aydı oğlum ya. Enes amca kim vuruyor la?
Lan dur dur buradan nereden geçeceğiz? Ha şunu kıracağız. Tamam kıralım. Dur bir dakika. Elsa iyi misin?
<laughs> Çok kötü. <laughs>
Elsa kalksana, ne oldu? Bak Berca, Elsa'ya ne olmuş?
Elsa iyi misin? Ne oldu?
Hey değilim. Beni çok korktular. Üzerime saldırdılar. Camlara böyle ellerini sürdüler. Kılıç gösterdiler bana. Her şeyi yaptılar. <laughs>
Ne oldu ya?
Tamam tamam, geldik biz şimdi, götüreceğiz seni buradan,
Yazık. Biz geldik.
Ay be Enes abla ay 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 atınayım ay yeşen sıkıntı oluyor mu?
kurtarıyoruz bak.
Evet Enes abla kalk kalk hadi ya.
Elsa kalk ya. Boşuna üzülme, hadi hadi.
Hadi kalk, üzülme.
Kalk kalk. Elsa ha iyi misin?
Tamam tamam iyiyim ya. Teşekkür ederim Enes.
Hadi gel gidelim birlikte Elsa.
Rica ederim. Evet Elsa gel bizimle gel. Oy sandığa bak lan. Oy bunlar ne lan? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ay bu ne?
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir sürü bütün her şeyi, bütün her şeyden aldım. Ben en fazla vuran kılıcı alacağım arkadaşlar. En fazla vuran buymuş.
Nasıl?
Bu pek fazla vurmadı o ama balta var, alın bakayım.
Of ya, o zaman şöyle bebek Sonic'in kafasına kafasına şöyle.
Oğlum bana ver ya baltayı. Oo şunu ay şunu kafaya.
Oy.
Aa ne oluyor lan? Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kedi çocuk? Ha, kedi çocuğu da ben öldürdüm. <laughs> Haha, ben kazandım yine. Neyse hadi arkadaşlar biz en iyisi geri dönelim. Hadi dönelim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi ise gördüğünüz gibi farklı bir yere gireceğiz. Bende böyle bir şey var arkadaşlar. Bu bayağı hızlandım ben, böyle bir şey oldu bana.
Anne ana söyleyeceksin Enes amca bak bana.
Nasıl yaptın, nasıl yaptın, bize de söyle.
Oha o ne? Bilmiyorum ki. Baksana bir şöyle bir şey var elimde. Bunu at, bu ne? Böyle attım. Oo!
<gasps> Oy çok güzel.
Oha bakın hop böyle gidebiliyor.
Çok gittim lan. Hop böyle geri geldim tekrar.
Nerede?
Geldim, buradayım buradayım, hop. Aha buradayım. Bir yokum bir varım.
O nasıl bir şey Enes amca lan?
Vallahi çok güzel bir şey. Şöyle bir atıyorum uçuyorum böyle bildiğin. Neyse. Tamam hadi gelin şimdi diğer şeylere doğru gidelim arkadaşlar. Acaba onlarda ne var? Onları da çok merak ediyorum. Aa, buz kafalı. Çok güzel. Tamam. Hadi şimdi sizlerle birlikte kime girelim?
Spiderman'e mi girsek? Spiderman, Spiderman.
Karton kediye girelim. Tam Spider-Man'e de ondan sonra bakalım.
Ya of.
Ondan sonra örümcek adama da ona göre girelim.
Örümcek adam. Tamam.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Tamam. Oy, ne oluyor?
Oh, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Oh, ölmedim, tamam. Yaşıyorum.
Ay.
Anne ölüyordum la oğlum ya.
Ya bir kalbim kaldı.
Evet ya, ben de ölüyordum bak.
Enes amca hep bu bebek Sonic'in suçu ya.
İttirmeyin, ittirmeyin.
Senin suçundan eğlence.
Aa, ölüyorum. Hop. Ay, tuzak var, gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Hop geçtim. Tuzak var, dikkat edin. Bu ne? Burada tuzak var. Bura... Ah, yanıyorum. Buranın içinden geçebilecek yiğit var mı delikanlı?
<gasps> Ay, ay, ay.
He? <laughs> Berca da gitti. <laughs> Öldünüz mü hepiniz ya?
Ay.
Of ya. Bu nasıl? Ah, bunu da ölüyorum. İkisini de ölüyorum. Berca öleceksin öleceksin. Niye ışınlanıyorsun bana?
<gasps> Ay, yanıyorum.
Buradan hangisinden geçeceğiz ki?
Ya of!
<laughs> Bebek Sonic tekrar düştü.
Nasıl bir yer burası böyle?
<laughs> Bebek Sonic gel gel.
Yanıyorum.
Oğlum anam öldüm ya.
<laughs> Berca sen soldakini dene, ben sağdakini deneyeyim hadi.
<chuckles> Tamam hadi.
Hadi bakalım iş.
Giriyorum.
Hop ben de girdim.
Ay.
Aha tam geçtim ben. Buymuş doğru olan. Gene oh ölüyorum ölüyorum.
Of ya, öldüm ben.
Çıkın oradan, geçin oradan, geçin. Berca öleceksin, geç. Geç, zıpla zıpla <laughs> zıpla.
Ay, ay, geçemiyorum, geçemiyorum.
Zıpla zıpla zıplamaya çalış.
A, kurtarın beni, kurtarın, kurtarın, kurtarın.
Tamam ha, kurtardım <laughs> kurtardım.
Oh, sonunda.
Enes amca bu karton kedi bir şey yapıyor lan burada.
<chuckles> Bebek Sonic'te kaldı.
Ne yapıyor? <laughs> Bebek suyu.
Anne bu değilmiş la.
Oh, ne oluyor? Durun.
Burada karton kedi bir şeyler yapıyor.
Ne yapıyor? Aa! Ne yapıyorsun lan karton kedi?
Ya, ne yapıyorsunuz lan?
Bize E yapıyor bize.
Ne korktunuz mu lan?
Lan bu bizimle dalga geçiyor lan. Oh, sen bizimle niye dalga geçiyorsun karton kedi ya?
Sizinle bu sefer oyun oynuyorum, sizi öldürmeyeceğim. Hop. Korktun mu?
Ya <laughs> Allah aşkına ya. Karton kedi biz sandığı alıp gideceğiz, tamam mı?
Çok komik.
Tamam, ben diğer gelenleri korkutayım.
Merhaba.
Sen de gel.
Enes amca bu ne yapıyor ya?
<laughs> Bilmiyorum ki.
<gasps> Bak sandıktan ne çıktı?
Oy. Silah milah çıktı, çok iyi. Tamam şunları alayım şöyle arkadaşlar. Şunu şöyle aldık.
Nasıl oldu zırhım?
Oy, telefon çıktı. Bebek Sonic al Nokia 310 yerine bunu kullan.
Oo eyvah ya aslanım. Havalı telefona dokunmalı dur. Çok iyi.
Enes, Enes üstümdeki nasıl?
Oo güzelmiş. O da mı sandıktan çıktı?
Evet, evet. Nasıl, güzel mi?
Oo bayağı bayağı iyiymiş bu arada. Durun arkadaşlar, bunun mermisi yok ya, neyse. Kullanmayız biz de. Şöyle bir bomba var ama sıkıntı atsam sıkıntı olur mu?
Nasıl? Şu bomba attı.
<gasps> Kaçın.
Hop ben şöyle kaçarım arkadaşlar. <laughs> Ölen var mı? <laughs> Hepsi ölmüş. Berce ölmemiş tek. Neyse arkadaşlar <laughs> diğerine geçelim. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Şimdi ise Freddy'ye arkadaşlar gidiyoruz. Freddy'de bakalım neler varmış. Şöyle girdim bakalım arkadaşlar. Aha ne oluyor lan?
Anne ne oldu la, bir flash etti Enes amca.
Sen attın yine bebek Sonic. Kim atacak?
Öyle yayıncı sen attın değil mi?
Yo elinde var bir de yalan atıyor. Aa öldürsenize şunları. Ah kör olacağım kör olacağım. Ah ölme, olmadım. Öleceğim lan öleceğim. Kaçıyorum ben. Oh kaçtım sonunda. Oy Ölüyordum lan.
Enes amca ölmeyin.
Al sana al. Al sana da al. Sana da. Aa, öleceğim öleceğim öleceğim.
Ha, ölmeyin. Aa, öleceksiniz, dikkat edin, bunlar çok fazla vuruyor lan. Lan siz kimsiniz?
Gel buraya, seni öldüreceğiz.
Geberttim ben bunu.
Ho ho ho, gelin buraya, ben sizi öldüreceğim geyler.
Aa! Ne oluyor lan? Kim attı bombayı?
<laughs> Ulan nasıl öldün Enes amca la? Beyetsin ha sen.
Sensin lan velet, niye öldürdün ya?
Anne.
Ya sen de böyle ölürsün ya bizi öldürürsen. Şunu şöyle öldürelim arkadaşlar. Bunu da öldürdük, çok iyi. Şunu da şöyle gel lan buraya. Şunu şöyle öldürürsem arkadaşlar. Öldürdüm, ben de bunu da öldürdüm. Şunu da öldürelim. Tamam süper. Aa, burada Freddy'ler var.
Ay burada bir sürü var.
Freddy'ler var. Ulan flash attı bak yine ya. Bak flash oğlum, sen dayak istiyorsun ha.
O ne anne?
<laughs> Al sana ya ana. Al sana. Oh, oh, kaçın kaçın kaçın. Hepsi birden saldırıyor, kaçın. Tamam. Ha, ne yaptınız?
Şöyle içlerine girsem.
Ah, Enes amca, Enes amca vuruyorum vuruyorum vuruyorum, vursanıza.
Ay, aa!
Lan bir kedi çocuk vursana ya. Niye vurmuyorsun? Şunları şöyle. Ya bebek Sonic yardıma gelsene.
Oğlum ben sizi ödeyeceğim oğlum, yok lan ben onlardanım.
Şöyle şunları da vurursak şöyle. Ay arkada birisi var.
Lan bebek Sonic.
Ya çok vuruyor bunlar.
Aa, kör oldum.
Aa!
Neredeyim?
Ya of.
Allah'ım cennete mi geldim? Neredeyim?
Göremiyorum.
Allah'ım neredeyim? Aha bebek Sonic var burada.
Göremiyorum, göremiyorum.
<laughs> Oh, ha, bebek Sonic.
Dur dur, bana vurma Enes amca ya, beni ödeyeceksin ya.
Tamam o zaman gel bize yardım et bebek Sonic ya. Şunları geçelim. Şunları şöyle öldürelim arkadaşlar. Oh öleceğim.
Ya çok vuruyor bunlar.
Evet öleceğim.
Hii, öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Öleceğim. Hop ölmedim, tamam geçtik. Aa sandık da burada. Ne var? Dur dur, sandıkta ne var bir bakalım. Şöyle şundan şöyle. Bakamadım ki ya.
Hii, bunlar da ne böyle?
Ne var? Oy. Şunları alayım ben şöyle.
Oy.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bunu aldım. Bu ne? Böyle bir şey aldım. Kavanozda. Aa osurdun mu lan sen bu kavanoza bebek Sonic?
Nasıl oğlum, benim o suyum kokmaz ki.
<laughs>
Nasıl abi bakalım.
Al bak bakayım ne bu? Aa. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Şimdi ise sizlerle birlikte kimler kaldı?
Enes
Sonic kaldı. Aa Sonic var.
Anne hadi gidelim lan.
bak sandıktan ne aldım?
Aa, ne yapıyorsun lan? Aa, arkadaşlar az önce öldürdü bizi birisi.
Yakıyor.
Bilmiyorum kim öldürdü. Bende de böyle bir kol çıktı. Bu ne?
Şöyle kedi çocuğu da yakayım biraz.
Aha şöyle, aa, bu ne yapıyor?
Bebe Sonic'i de yakayım. Hop.
Aa bu uzaklaştırıyor.
Enes'i de yakayım şöyle.
Bu ne?
Ay.
Ay yanlışlıkla öldürdüm <laughs> bebek Sonic'i arkadaşlar. Neyse tamam. Şöyle arkadaşlar Sonic'e girelim. Ulan öleceğim. Dikkat edin, dikkatli girin.
Hii.
Buradan şöyle geçeceğiz.
Ay.
Tamam buradan geçtik. Aa, of of geldim arkadaşlar.
Aa.
Bilmiyorum böyle gözüm bir küçülüyor büyüyor.
Hii.
Ah öleceğim. Aa, aa, öldüm ya, öldüm ya. Yine öldüm arkadaşlar. Yine foğum düşmüş şöyle bize.
Enes amca ne yapıyorsun lan? Anne anne öldü la bu.
Lan öldüm senin yüzünden ya bebek Sonic. Kafamı karıştırıyorsun çünkü. Şöyle gidelim arkadaşlar tekrardan. Hop şöyle geldik. Tamam. Hah buradan. Ay gözüm de kör. Hop öleceğim, dur dur dur. Dur yapma yapma yapma. Ya yapmasanıza ya.
Ay.
Ölüyorum ya ikide bir. Ölüyorum, ölmek istemiyorum. Şöyle gidiyorum arkadaşlar tekrardan.
Burada niye öyle?
Aa, öldüm yine ya.
Ay.
Of arkadaşlar öyle öyle bir yer oldum ya. <laughs> Durun düzgün bir şekilde geçelim şuraya ya. Vallahi adam akıllı. Lan aa, ya arkadaşlar Allah aşkına ya, bu nasıl ya? Ya Sonic nasıl bir şey yaptın sen ya? Şöyle geçelim arkadaşlar. Tam geçtik, dur dur buradan tekrar çık. Tamam çıktık. Tam sıkı.
Yine öldüm ya. Yeter yeter, ölmek istemiyorum ya. Öyle öyle artık arkadaşlar noob oldum ya.
Ulan Enes amca öldürdüm ya. <laughs>
Lan dur, geliyorum, geldim. Heh, tamam. Şöyle geçelim arkadaşlar. Şuradan da şöyle geçersek tamam. Süper, gelin lan buraya. Alın lan size. Alın lan size. Aha öldürdüm. Sonic! Sonic iyi misin?
Ah dostum iyiyim iyiyim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sonic ya. Bu ne ya? Her yerde öldük ya. En az 5 kere öldük ya. Ne var sandıkta bakalım arkadaşlar. Oy, bomba çıktı. Bebek Sonic atma lan. Atma bak lütfen. Vallahi atmana hiç gerek yok. Atma dedim ben sana. Şöyle kaçarım ben şöyle. Neyse arkadaşlar, Sonic'i de geçtik. Şöyle diğerlerine doğru hemen geçelim şöyle. Aa, kim kaldı? Spider-Man kaldı. Hadi gelin Spider-Man'e de girelim arkadaşlar sizlerle birlikte.
Ay.
Evet arkadaşlar geldik. Bu sefer de son olarak şeye gireceğiz. Spider-Man'e gireceğiz. Gelin birlikte Spider-Man'e.
Örümcek adam.
Örümcek adamı hadi.
Hadi oğlum en son diyen geldi.
Ya ben yine kör oldum ya.
Hop ben şöyle geçeceğim.
Oo.
Ya bu bebek Sonic yapıyor hepsini ya. Durun ben şöyle geçeyim. Aa bunlar ne lan? Geçin şöyle, durun ben şunları şöyle kıralım.
Ay ay ay. Bu ne?
Aa böyle bir şey var. Ne yapıyorsun lan sen?
Örümcek adam var burada kesin.
Gel buraya gel, seni öldüreceğim.
Sen kimi öldürüyorsun lan? Geçme öyle, geçme öyle, geçme, öleceksin ona.
Aa, takıldım.
Şunları kırın. Kırarak geçin şunları. Bunlar tuzak hepsi. Şunu da şöyle kırın. Bunu da şöyle. Lan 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 yapma. Ya bebek Sonic niye öldürüyorsun ya? He, niye öldürüyorsun bizi?
Haydi oğlum ya ben öldürmedim Enes amca la, sen kendini öldürdün ya.
Ya sen öldürüyorsun ya. Arkadaşlar bebek Sonic bizi öldürüyor sonra öldürmedim diyor. Yalancı ya. Tam yalancı oldu bu. Tam yalancı düzenbaz oldu ya.
Burada ne var? Ay.
Dur şöyle.
Gelin buraya, sizi öldüreceğiz. Aa.
Öldürdüm. Ha kedi çocuk.
Aa, düştü Enes amca gelme.
Düştün mü? Aa! Oo, tutundum.
Aa!
Son anda tutundum vallahi arkadaşlar, ben ölmek istemiyorum. Şöyle aa ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Heh, tamam çıktım.
Aa!
Aa, şöyle geçtim. Tamam hop. Buradan şimdi durun arkadaşlar, şunu kırmamız lazım. Şöyle kıra kıra geçeceğiz. Şunu da kırdım mı? Tamam mis. Tamam arkadaşlar şimdi gelin lan buraya. Siz hayırdır lan? He? Dur bir dakika arkadaşlar. Hello mello. Hayırdır lan sen kime hello diyorsun?
Gel lan buraya seni kafanı kıracağım şimdi.
Sen kimin kafasını kırıyorsun lan? Al lan sana. Gel gel. Gel gel. Al lan sana. Öleceğim lan. Dur dur. Öldür. Şaka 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 öleceğim. Aa! Ya öldürüyorum arkadaşlar. Siz niye yardım etmiyorsunuz? Bercan niye yardım etmiyorsun? Bebek Sonic niye yardım etmiyorsun?
Ediyorum, buradayım.
Bana ne oğlum etmem la.
Aşağı düştüm daha demin.
Ben bu saatten sonra adam değilim ben. Geyim bu saatten sonra gel.
Hey. Lan, <laughs> lan ne diyorsun? Al sana lan o zaman gay sen. Al.
Of, örümcek ağlarına takıldım hep.
Öldürdüm arkadaşlar şunu şöyle. Şöyle geliyorum.
<gasps> Burada büyük örümcek adam var.
Şöyle ben de geleyim. Büyük Venom var. Ya yine kör oldum ya. Lan yeter yeter, bizi kör etmeyin. Şu adamları öldürün bizi.
Aa, vuruyor vuruyor vuruyor.
Şöyle şöyle piu piu piu.
Öleceğim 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 öleceğim.
Şöyle öldürdüm ben onu. Tamam süper. Şöyle geçiyorum arkadaşlar. Şuradaki kırdım. Lan Spider-Man nerede? Spider-Man yok.
Pist, pist, yukarıya bak yukarıya.
Ha?
Yukarıda.
Anam Spider-Man ne yapıyorsun lan yukarıda?
Oh, onlardan kurtuluyordum ya, ne yapayım ya.
Aa, merhaba.
Merhaba, ne yapıyorsunuz bakalım. Haydi oğlum la, siz beni niye öldürüyorsunuz la?
Ne yapalım?
Atma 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 bir şey, yeter artık ya. Bomba attı ya. Şöyle kaçın.
Aa.
Hah, bak velet adam ol bak yeter.
Ya of, bebek Sonic her şeyi Patlatıyor ya.
Oy. Bu veledin kafasını kırma.
Hii.
Lan niye sandık çaldın?
Ay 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 kılıç.
Ben de bu sandığı çalarım oğlum o zaman. Ne var bu sandıkta?
Ya ama çok güzel.
Ben de bu sandığı çaldım. Hadi görüşürüz.
Sadece kılıç aldım bak.
Şöyle aldım. Şöyle aldım arkadaşlar, sandığı çaldım. Şöyle neyse arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için arkadaşlar like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ay.
Şöyle mis gibi şeyler çıktı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Nasıl kılıcım?
Hoşçakalın. Ve yandaki videolara tıklamayı unutmayın.
Bay bay.
Bye.